Allah hepinizden razı olsun. Baş göz üzeri gelmişsiniz. Bu dava büyük bir davadır. 30 yıl değil, 300 sene de olsa bu dava uğruna feda etmeye değer. Gelenlerin hepsinden Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Allah razı olsun.
Nihayet hürriyet. Muhammed Şakir Hoca 30 yıllık zindan hayatının ardından hürriyete kavuştu. Tarihler 8 Ekim 1992'yi gösterdiğinde daha 26'sında zindanla tanışmıştı. Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde başlayan dünya hayatı gençliğinin baharında zindana dönüştürülmüştü. Çeyrek asrı aşkın bir zaman zindanda kaldı. Bu yılları anlatmak hiç kimse için pek de kolay değildi. Anlatmaya kelimelerin kifayet etmediği bu yıllar nice hüzünlerle geçti. Bir taraftan firak, diğer taraftan vuslata özlem. Canlardan, yakınlardan ayrı kalmak bir yana, onlardan gelen acı haberlerini almak zindanın kasvetini daha da arttırıyordu. Evet, bu yıllar kolay geçmedi. 30 yılı telaffuz etmek kolay gelse de bir ömürden çalınan binlerce gün ve saati anlatmak ne lisanların ne de kalemin kârı oldu. Hicran 39. koğuşta başlamış ve yine Diyarbakır zindanında son bulmuştu.